Habersiz ellerimden uçup giden hayatım.
Ve tek teselli cigaraysa ben içmiyordum bayağıdır.
İnanma sakın, bir başkası kullanıp atar seni. Ben öyle zor durumdayım ki kan dolar bu gözlerim. Bir parça gururum var ellerimde kimsesiz. Sen özlediğim o kız değil, şerefsizin ta kendisi. Lan ölmek istiyorum yeter, anam hakkın helal midir? Emanetin içimde hala burada bir yerlerdedir.
Sevgi dedin, çölde damla susuz kaldım hasretim.
Dur Azrail bir dakika be, hesabımı görmedim. Emekli oldum hayattan ve kollarımda kesikler.
Herkesin dilinde narkoz ama Yasin ölmedi.
Hayaline dalıp gittim yazdım işte durmadan. Yazıp yazıp ağladım ben bak yine bu parçada. Gözyaşlarım düşerken sen vardın be aklımda. Parçaladım bu kalbi de arkana da bakmadan. Acılarla baş başayım gel Azrail al canı. Neydi benim günahım yürekten de severken. Beni saran kolların şimdi başka bedende. Şimdi benden uzak kal, bittim benim gözümde. Bittim benim gözümde ve gidişinle yıkıldım. Neydi benim suçum be sen söyle be anacığım. Emanete ihanet etti benim kardeşim. Yengesine aşkım dedi, kan sıçradı beynime. Kardeş bildim sizleri, sırtımdan da vuruldum. Güvenmiştim size lan, emanete ihanet. Helalimsin diyorken ve şimdi yenge diyorum. Yalan dolan dünyada tek başıma kalmışım. Beni saran kollarınla şimdi kimi sarıyorsun? Bana bakan gözlerin şimdi kime bakıyorsun? Ellerinde ellerim şimdi kimin elinde? Gurur falan kalmamış harbiden. Bu satırları yazarken ağladım ve harbiden ağlıyorum işte ben, ağlıyorum durmadan. Ağladığımı duyarsan gülersin ya sen bana. Sizlik yakışır doya doya gül kadın. iki bin on dört Narkoz X Aksaray, Mehmet Şahman, Gaziantep, Special for Ajda Deri.